Arkadaşlar ben Tuana.
Ben Damla. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Sorularınızı okuyoruz arkadaşlar.
evet, sorularınızı okuyoruz. Arkadaşlar 8 soru toplamda olmuş. Biz 10 soru bekliyorduk ama 8 soru oldu.
Evet arkadaşlar.
Ondan da
8 soru olduğu için onları şey yapıyoruz.
evet yani sıkıntı yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi daha fazla uzatmayalım ve videoya geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk sorumuz Salih Atabey 45-47 kişisinden gelmiş.
Onu okuman gerek
Okuyoruz arkadaşlar. Tuana'ya soruyorum. Bana soruyor. Damla'yı seviyor musun?
yazmış. Hadi Tuana bakalım.
Evet arkadaşlar, ben Damla'yı gerçekten seviyorum.
Evet arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar Damla bugüne kadar bana destek olup ve bu videolarda yardımcı oldu. Ben o yüzden Damla'yı seviyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sorumuzda.
Evet. Evet arkadaşlar. İkinci sorumuza geldik. İkinci sorumuz yine Salih Atabey'den gelmiş arkadaşlar. Yüzünüzü ne zaman göstereceksiniz?
Yüzünüzü ne zaman göstereceksiniz? Arkadaşlar 100.000 abonede, tam 100.000 abonede göstereceğiz arkadaşlar. Ama arkadaşlar 100.000 abone olmamız lazım. 100.000 abone ol, evet eminim.
Emin misin? 100.000 çok az şu an.
Çok az mı? Bence çok.
100.000 olmamıza 99.000 abone var.
1K olsun bence.
Zaten 1K'yız.
1K değil şu an 1.000'iz.
İşte 1.000 1K.
1.000'den sonra şöyle oluyor ya.
Milyon geliyor.
999.000'den sonra 1K oluyor.
Arkadaşlar yorumlara yazın. 1K 1000 arkadaşlar. Ben bunu diyorum. Sonra da şey...
Arkadaşlar 1K'da biz yüzümüzü göstereceğiz.
Biz zaten 1K'yız.
Ya 1K değiliz. Arkadaşlar lütfen Tuana'ya bu beğenileri şey yapın.
Allah'ım.
Lütfen.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. 1K 1000 mi? Yoksa farklı bir şey mi?
1K mı daha çok arkadaşlar, 1000 mi daha çok?
Tamam yazın arkadaşlar. Siz yazın.
1K daha çok değil mi arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın.
Yazın arkadaşlar siz.
Yüzümüzü o zaman göstereceğiz. 1K'da yani.
Bence 1 milyonda gösterelim ya.
İşte 1K yani.
1K 1 mi? 1 milyon değil.
Arkadaşlar neyse, Tuana'yı siz öğretirsiniz. Bir daha şimdi diğer sorumuza geçiyoruz.
Neyse arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar üçüncü sorumuz Damla Rümeysa'dan gelmiş. Kanalınızı kapatmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyor musunuz? Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar kanalımızı büyüdüğümüzde yani belki şey arkadaşlar ara sıra video çekmeyebiliriz.
Çok düşük. Arkadaşlar çok düşük ihtimalle
Çok düşük ihtimal, evet arkadaşlar.
kapatmayı düşünmüyorum ben.
Ben de arkadaşlar.
Gerçi. Çünkü arkadaşlar yani Kanalda bir ton emeğimiz var.
Ve arkadaşlar bir sürü bizi takip eden arkadaşlarımız var.
Evet.
O yüzden kapatmayı düşünmüyoruz. Bir dahaki sorumuza geçelim.
Geçelim. Arkadaşlar dördüncü sorumuz Adasu 74'ten gelmiş.
Sorumuza geç.
Nasıl bu kadar aboneniz oldu?
Nasıl bu kadar aboneniz oldu?
Şimdi
Arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar.
sizin sayenizde. Siz bize videolarımızı izleyip eğlendiğiniz için, bizi sevdiğiniz için abone oldunuz arkadaşlar.
Sizin sayenizde. O yüzden arkadaşlar bir de bizim bu abone ulaşmamız çok uzun sürdü arkadaşlar.
Evet. 1090 abonenin hepsine de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi 5. soruya geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 5. sorumuz da Ahmet'ten gelmiş.
Evet arkadaşlar.
YouTube kanalınızı nasıl bir istekle açtınız?
Açtınız. YouTube kanalı nasıl bir istekle açtınız arkadaşlar? Arkadaşlar açmayı ilk Tuana istedi.
Evet, ilk ben istedim.
O yüzden arkadaşlar sonra ben de istedim. Beraber açalım dedik ve beraber açtık.
Arkadaşlar nasıl oldu? O soru var. Onu sonra şey yapacağız. Arkadaşlar YouTube kanalı nasıl bir istekle açtık? Şimdi arkadaşlar ben bir video izliyordum. Sonra dedim ki benim niye YouTube kanalım yok?
Arkadaşlar yani ben de istemiştim.
Sonra evet
Damla da istiyordu yani ben.
Damla ile birlikte izliyorduk. Sonra dedik ki bizim niye kanalımız yok? Allah Allah. Sonra arkadaşlar kanal açmayı düşündük.
Evet arkadaşlar.
Kanalımızı açtık ve sizlere ilk videomuz Damla'nın doğum günü oldu.
Herhalde öyleydi. Evet arkadaşlar.
Evet öyle. Evet arkadaşlar bunu da cevapladığımıza göre 6. soruya geçelim. Miraç Cemre'den gelmiş.
Yazmış ki
Kime sorduğunu bilmiyorum ama sorduğu belli olmadığı için arkadaşlar ikimiz de cevap veririm. Benim en sevdiğim kardeşim Damla.
benim de arkadaşlar Tuana.
Evet. Çünkü ben Damla'yı çok seviyorum.
Şimdi arkadaşlar
Neyse arkadaşlar öbür kaçıncı sorudayız?
7 herhalde.
7. Bir dakika.
Yok 8.
Bir dakika.
Dur bir sayayım.
Bir bakalım arkadaşlar.
Bir.
7. sorudayız arkadaşlar. O zaman hemen 7.
Hı.
soruyu söyleyelim. Bu sorumuz arkadaşlar Fatih Atabey'den gelmiş.
Miş. Evet arkadaşlar soy ismimiz.
Evet, soy isminiz. Soy ismimiz arkadaşlar Damla sorusu.
Söylüyorum arkadaşlar. Damla Atabey. Tuana Atabey.
Evet, Ata Bey arkadaşlar bizim soy ismimiz.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi kaçıncı sorudayız? 8. sorumuza geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar şimdi son sorumuzdayız.
User TV
Usar TV 2BT 2JH6W arkadaşlar.
Evet.
Yorum atmış.
Ne sormuş? Kanalı kim açmayı düşündü?
D.
Arkadaşlar burada kahve sipariş etmiştim. Kahvem gelmiş.
Kanalı kim açmayı düşündü?
Evet.
Arkadaşlar kanalı ilk Tuana açmayı düşündü.
Evet.
Zaten söylemiştik.
Zaten anlaşmıştık. Nasıl olduğunu anlatayım arkadaşlar. Şimdi biz Damla'yla birlikte
Bir anlatmıştık ya. Video izlemiştik diye.
ha, evet. Videoyu izledik. Sonra işte istek üzerine açtık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sorularınız bu kadardı arkadaşlar.
Bitti arkadaşlar.
Evet, bu kadardı.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın son videolarımız için arkadaşlar. Hadi ay <laughs> arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz.
Seviyoruz.
Bu arada arkadaşlar küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bizi de 2000 yapın.
Arkadaşlar 4000 izlenme yaparsanız sizi tablet kabı yollayacağız, çekiliş.
Çekiliş başlayacak. Evet, çekiliş başlayacak.
Arkadaşlar ama siz bizi bir türlü 4000 izlenme yapmıyorsunuz. O yüzden bilmiyorum arkadaşlar.
Kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Bakın kaybetmeyin bu büyük şeyi. Arkadaşlar bu kadar fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bu arada küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada hiç bildirimleri aç demiyorum. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar biz 200 yapmayı da unutmayın. Ay 2000 yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, 2000. Evet, seviyoruz.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.